Kardeşim ve Enis Başkan, Meclis Üyesi Yasin kardeşim, sevgili Fevzi kardeşim, hepinize ben çıktığınız yolda başarılar diliyorum. Şimdi e, sevgili dernek başkanımız açıkladı. E, ben çok fazla o dernek konularına girmeyeceğim. Elbette ki dernekler bizim için bir S T K'dır. Biz bir başkaları gibi cemaatleri, şunlar bunları S T K görmüyoruz. Bugün sendikalar, dernekler bunlar bizim için çok önemlidir. Çünkü bunlar toplumun bir arada yaşamasını, toplumun örf, adet, gelenek, göreneklerini bir arada taşımaya, bir arada birleştirmeye ve bunları gelecek nesillere aktarabilecek bir kurumdur. O nedenle biz her yerde, gittiğim her yerde söylüyorum, Hanaklar Derneği gerçekten dernekçiliği iyi bilen bir ekibimiz, bir arkadaş grubumuz var. İzmir'de, Eskişehir'de, Ankara'da, burada, Gebze'de gerçekten hepsine teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Çok güzel bir şekilde layık yerlerine getiriyorlar görevlerini. Evet, e, sevgili başkanım da söyledi. Ben de notlarımı almışım. Dün ve evvelsi günü Türkiye, Kuzey Irak tarafında Türk askerimiz on iki, bugün on üçe çıktı sanırım. E, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı ve ülkemizin başı sağ olsun. Ama sanki bu iki bin on beşteki yapılan, iki bin on beşteki senaryonun aynısı ülkemizde oynanmaya çalışıyor. O nedenle bu konuda duyarlı olmak zorundayız. Çünkü seçim arefesinde bu tür şeyler belirli insanların, belirli grupların, belirli zümrelerin işine yarıyor. Oysa ölen çocuklar, bakın evlerine bayraklar asıldığı zaman yoksul, yetim, fakir ailelerin çocukları. O nedenle de biz savaştan yana değiliz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi yurtta sulh, cihanda sulhtan yanayız. Biz barıştan yanayız, biz kardeşlikten yanayız. Çünkü ölen de öldüren de bu ülkenin çocukları. Gözyaşları, annelerin gözyaşları hep aynı. O nedenle biz savaşa ta baştan beri karşıyız ve barıştan yanayız. Onu da burada söylemiş olayım. Ülkemizin başı sağ olsun. Ee, değerli arkadaşlar, evet on beş Aralık'ta benim ilk açıklanan belediye başkan arkadaşlarımızın isminin içerisinde oldu. iki yüz altmış altı belediye başkanı açıklandığında ben de açıklandım. Benim bu inşallah Allah nasip ederse üçüncü dönem olacak. İki dönem iki bin on üçte Gebze'den gittim biliyorsunuz. Ben de burada kamuda çalışıyordum. iki bin on üçte gittik Gebze'den Hanak'a. Hanak'ta zaten Hanaklıyım. Hanak Lisesi mezunuyum. Kendi özgeçmişimi anlatmamıza gerek yok. Sevgili hocam burada, sınıf arkadaşlarım burada. Hanak'ta bir geçmişimiz olan, Hanak'ta bir efendim temelimiz olan bir yapımız vardı. Gittik iki bin on üçte böyle bir laptopa sevgili Adil kardeşimle beraber çalışarak ne yapabiliriz diye oradan resimler yaptık. O resimler üzerine çalışmalar yaptık. Hanak'ta neler yapabiliriz, ne yapabiliriz, nasıl bir değişim yapabiliriz diye gittiğimizde Vatandaşlara, aileye, insanlara, kahveye, toplantılara gittiğimizde işte efendim Hanak'ta biz şunları yapacağız. İşte büyük şehirden geliyoruz, belediyeciyiz. Belediyeciliği ben diğer arkadaşlardan biraz daha iyi yapacağım diye kimseyi karalamadan, kimseyi ötekileştirmeden, kimseye kötü bir laf söylemeden <coughs> ben yapacaklarımı anlattım. Ee, Adnan Keskin'le bir şeyimiz oldu. Sevgili Enis kardeşim de biliyor konuyu. Ee, Adnan Bey o zaman Adnan Keskin Genel Başkan Yardımcısı, e, örgütlerden sorumlu, gittiğimizde yanında görüştüğümde Eylül ayının otuzunda dedi ki ya işte Hanak'ta dedi aday olacakmışsın dedi Ayhan dedi sen. Evet dedim, adayım dedim. Ya dedi bir onlar tabii şeye bakıyorlar, bu e, seçim kuruluna almış oldukları listelere bakıyorlar. Dedi ki Cumhuriyet Halk Partisi yüzde üç dört nokta sekiz almış, AK Parti dedi yüzde dedi elli sekiz almış dedi. Sen nasıl gideceksin de buradan töküleceksin, saçılacaksın, gidip orada belediye başkanı olacaksın. Ya dedim ki siyaset iddia işi. Sayın Genel Başkan Yardımcım, ben iddialıyım, ben aday, adayım ve kazanacağım dedim. Ya inşallah dedi ama hiç inanmadı tabii. Dedi ki makasın altı bu kadar açık dedi, bu makası buraya getireceksin dedi, nasıl kazanacaksın falan. İşte siyaset iddia işi. Biz gittik iddialı bir şekilde vatandaşlara, hemşerilerimize, oradaki yaşayan kardeşlerimize durumu anlattık. Dedik ki yani biz şurası böyle, burası böyle, böyle, böyle yapacağım. Şimdi eğer müsaade ederseniz beş dakika sonra da o yaptıklarımı ve yapacaklarımı anlatacağım. Ee, vatandaşlar bizi kabul gördü. O ilk beş yılda projeler üzerine belediye başkanı olduk. İkinci beş yılda ya birkaç tane eksiğimiz kaldı dedik. E, bunlara devam edelim. Ve vatandaş şunu söyledi. Dedi ki hakikaten sen söylediklerini yaptın. Yaptığın için de bir kez daha sen yapman gerekiyor belediye başkanlığını. Biz bir kez daha bize vatandaş o yetkiyi verdi. E, layıkıyla en iyi şekilde görevi yerine getirmeye çalıştık ve çalıştığıma da inanıyorum. Onu da yaptık. Şimdi üçüncü dönem olunca ben işin doğrusu aday olmayacaktım. Açık ve net söylüyorum. Enis kardeşime, bir başka arkadaşlara ya o kadar söyledim ki ya gelin dedim. Yani bu görev belediye başkanlığı için gerçekten bir dönem az, iki dönem, üç dönem çok, iki dönem normaldir. İki dönem yaptım. Ben layıkıyla görevimi yerine yaptım. Şimdi gelin siz bu taşın altına elinizi koyun. Siz de büyük şehirlerde yaşıyorsunuz. Buralarda işte eşiniz, dostunuz, aileniz, akrabanız, atanız, dedeniz burada. Gelin siz de bir görevde siz yapın. Enis kardeşim önce ya bakayım bakayım dedi. Sonradan e, sağ olsun e, belki bize çok büyük destekler oldu. Şimdi onu da söyleyeceğim. Sonradan dedi ki ya ben büyük şehirde burada Küçükçekmece'de aday aday olacağım. O nedenle düşünmüyorum. Ve e, bu kez önümüze farklı insanları çıkarınca üçüncü kez aday olmak zorunda kaldık. Şimdi e, üçüncü kez aday olunca şöyle bir şey söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar, sevgili kardeşlerim, sevgili hemşehrilerim. Türkiye git, gitgide yoksullaşıyor, gitgide fakirleşiyor. Yani alım gücü artık insanların iyice artık seviye düşmeye başladı. Ekonomik olarak yoksulluk Anadolu'da daha had safhaya çıktı. Daha göstermeye, yani kendini göstermeye başladı.
Ee, şimdi az önce dedim iki bin on üçte gittiğimde ben projelerle şunları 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 yapacağım diye Hanak'a gittim. İkinci e, dönemde vatandaşlar şunu dedi, ya bu hakikaten dediklerini yaptı, ya bu yaptıkları için de bir dönem daha buna görev verelim. Şimdi üçüncü döneme vatandaşa gittiğimizde ne diyorlar biliyor musunuz? Ya çocuğum işe alırsa sana oy veririm. Artık proje falan yok. Toplum öyle hale geldi ki e, birkaç tane bir önceki dönem meclis üyesi yaptığım arkadaşlarım var. Şunu açık ve net söylüyor. Benim çocuğum işe alacaksan ben meclis üyesi olurum diyor. Yani siyaset o kadar artık e, nasıl diyeyim artık yoksulluğa, yokluğa, fakirliğe artık öyle bir had safhaya geldik artık sadece vereceksin. Görev yapma falan yok. O nedenle işimiz zor. Ee, ben tekrar aday oldum. Tekrar ilçemizi, memleketimi seviyorum. Memleketime yapmam gereken bazı eksiklerim var. Bunlardan bir tanesi zaten biraz sonra söyleyeceğiz. En önemlisi doğalgaz. O doğalgazı da gerçekleştirmek için elimden gelen bütün çabayı sarf ediyorum. Bütün toplantılarda, bütün efendim e, yaptığımız istişarelerde Hanak'ın bir tek sorunu kaldı arkadaşlar, doğalgaz. Hanak'a gelen arkadaşlar zaten görüyor. Şehri, yani Hanak'ı bir köyden bir şehir statüsüne kavuşturduk. Kültüre, sanata, sağlığa, eğitime, birçok alanda elimizden geldiği kadar buradaki ilişkilerimizi kullanarak, buradaki arkadaşlık, dostluk, buradaki siyasi ilişkilerimizi kullanarak bütün belediyelerden, az önce sevgili kardeşim anlatırken Çayırova Belediyesi, AK Parti Belediye, ee, Savaş Öztürk diye bir arkadaşımız var, Özdemir değil mi? Savaş Özdemir diye bir arkadaşımız var, Alaçamlı. O orada kurucu üyelerdendi. Şevki, İlma, Şevki Demirci belediye başkanıydı. Gittik sağ olsun adam bize makam arabası hediye etti. Yani o ilişkiyi kurabilirsen AK Partisi, M H P'lisi, C H P'lisi hiç önemli değil. Yeter ki o ilişkiyi kur. Biz de bu ilişkiyi kurarak ilçemize gerçekten güzel şeyler yaptık. on yedi on sekiz tane araç aldım, hepsini hibe aldım. Bir tane araca para vermedim. Yaptığımız işlerin yüzde doksan dokuzunu hibeyle yaptık. Bağışla yaptık. O nedenle de memleket hepimizin, çünkü burada cenazeniz oluyor, Hanak'a geliyorsunuz. Düğününüz oluyor, Hanak'a geliyoruz. Ya da işte efendim akrabanız hasta oluyor, Hanak'a geliyorsunuz. Geldiğinizde de gerçekten Hanak'ta bir e, güzellik, bir dostluk, bir kardeşlik, bir sevgi, bir efendim hoşgörü var. O hoşgörüyü devam ettirmek için bu dönem tekrardan dostlar, arkadaşlar bize tekrardan aynı görevi verdiler. Tekrardan devam dediler. Bu devam ederken de elbette ki sizlerin orada çok akrabası, kardeşi, eşi, dostu, yakını var. Ben de sizlerden onun için bir ricada bulunmaya geldim. Tekrardan aynı ahenkle, aynı sevgiyle, aynı kardeşlikle devam etmemizi istiyorsanız bize destek olmanızı istiyorum. Ve yaptıklarımı da şimdi biraz sonra sırayla göstereceğim. Ee, burada tamamlamak istiyorum. Ondan sonra arkadaşlar soru sormak isteyen olursa da tekrar sorularınıza cevap vereceğim.